Dediğin şey çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da
O bitmiş.
30 yıllık çalışmanın, alın terinin eseri bu dükkan. Başına bir şey gelse yerine koyma şansım yok. Ne yaparım diye düşünürken Quick Sigorta acentesi geldi. 5 dakikada dükkanımı yedekledi. Artık bir sigortam var. Artık dükkanımın bir yedeği var.
Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'a hepiniz hoş geldiniz. Brezilyalı orta saha oyuncusu Paulinho'nun Süper Lig'deki yeni adresi neresi olacak? Başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, Paulinho'yu şimdi Osman'la birlikte değerlendirmeye başlıyoruz ama sizlerden de yorumlar bekliyoruz. Öncelikle hoş geldin Osman.
Merhaba.
Paulinho ağırlıklı olarak Galatasaray konuşulsa da aynı zamanda Beşiktaş'ın da devrede olduğu bir transfer olarak biz medyacıların en çok ilgilendiği konu şu anda Süper Lig transfer hattında.
Evet.
Haliyle Brezilyalı oyuncuyu birazcık daha ilk önce izleyicilerimize tanıtıp ardından da iki takım üzerinden konuşmaya başlarım istiyorum. Paulinho 32 yaşındaki oyuncu, profil olarak bizlere anlatırsan nasıl biri?
Paulinho gerçekten çok kaliteli <clears throat> ve kariyerinde önemli yerlerden, önemli takımlardan geçmiş bir oyuncu. Tottenham'la başladı. Daha sonrasında Barcelona, en son Çin Süper Lig ekiplerinden Guangzhou. Orada forma giydi ama son dönemde 2020-21 sezonunda çok fazla forma şansı bulamadı. Başka problemler, sıkıntılar. Zaten şu anda bonservissiz ve bu yüzden birçok takımın radarına girmiş vaziyette. Beşiktaş ve Galatasaray'da ligimizden oyuncunun transferi için yarışıyorlar ama Galatasaray biraz daha ağırlıklı. Çünkü oyuncunun annesinin Galatasaray açıklaması olmuştu.
Evet. <laughs> Zaten transfer dönemlerinde bir anne baba dayıdır gidiyor. Bizim ülkemizde oluyordu.
Brezilyalı oyuncularda daha çok oluyor.
Bir de şimdi yurt dışından da anne babalar bizim ülkemize katılmış durumdalar. Tabii ki annesi birazcık daha Türkiye'yi istemiyor gibi duruyor.
Ya Brezilyalı oyuncularda biraz daha bu menajerlik şeyleri, bağlantıları aile ilişkilerine daha yakın olabiliyor.
Evet.
Oyuncuda da bu biraz var. Evet öyle ama yani Transfermarkt'ın verilerine göre %73'lük bir transferin gerçekleşme ihtimali var. Bu ciddi ve oran ki gelirse ben normalde biraz artık hani uzun yıllardır böyle 30 yaş üzeri oyuncuların çok fazla hani Türkiye'ye gelmesini istemiyorum ama gelecekse de bu tarz oyuncuların gelmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından lige biraz daha kalite katabilecek, ligin izlenilebilirliğini artırabilecek oyuncuların gelmesini Destekliyorum. Bu oyuncu da onlardan birisi Paulinho. Marek Hamšík'i de aynı güzellemeleri yapmıştık.
Doğru.
O yüzden Paulinho kariyer olarak zaten belirli zirveleri görmüş bir oyuncu. Piyasa değeri olarak bonservis olarak 40 milyon euroları, 42 milyon euroları görmüş bir oyuncu.
Evet.
Şu anda bonservissiz ama bir sezonda top oynamadı, ona rağmen 9 milyon euro kadar bir bonservis bedeli var normalde.
Evet. Tabii ki şu anda birazcık daha oyuncu hangi takıma gelirse gelsin Beşiktaş ve Galatasaray üzerinden konuşuyoruz ama yönetimler diyor ki birazcık daha ücretinde indirime git. Çünkü şu anda 3, 2,5-3 milyon euro gibi bir ücretler var.
Evet, kesin. Konuşuyor. Bonusları da var.
Tabii ki bonuslarıyla birlikte şu anda kulüpler bunu Türkiye'de kaldıracak durumda değiller. Finansal fair play'den dolayı tabii ki Galatasaray bu konuda birazcık daha artık eli kolu rahatlamış durumda ama yine de birazcık daha dikkatli gitmek istiyor.
Evet.
İlk önce Paulinho 2020 sezonunda neler yapmış bir ona bakalım.
Olur.
Ardından da hem Galatasaray hem Beşiktaş cephesini değerlendirelim istiyorum. Sevgili izleyiciler, bakalım Paulinho istatistikleriyle birlikte neler yapmış göreceğiz ama aranın ardından. Sevgili izleyiciler, Paulinho'nun istatistikleri ekrana gelecek. Bu sezon 12 gol 4 asistlik bir katkısı kendisinin söz konusuydu.
Geçen sezon evet.
Haliyle ilk 11'de başladığı maçta 20 olarak düşünürsek, istatistikler üzerinden de konuşacaksak bir merkez orta sahaya göre çok çok iyi diyebiliriz bu performansa.
Zaten oyuncunun en çok öne çıktığı meziyetleri skorer bir orta saha oyuncusu olması. Bunu Barcelona'da da gördük, Çin Süper Ligi'nde de izledik, gördük. Ve o yüzden diyoruz hani şu anda bile güncel piyasa değeri hala 9 milyon euroları görüyor. Bu çok önemli bir meziyet bir kere. Oyuncunun profiline baktığımızda evet <clears throat> geçtiğimiz sezondan kalan bir istatistikleri söz konusu ama bununla beraber yine de belirli bir kumaşı olduğunu zaten rahat bir şekilde gösterebiliyor. Orta sahada oyunun iki yönünde çok iyi oynayabiliyor. Box to box dediğimiz bir oyuncu zaten ama 6 numarada, 8 numarada, 10 numarada dahi kullanılabiliyor.
Evet.
Çin Süper Ligi'nde biraz da 10 numara yakın oynadığı için gol anlamında istatistikleri de epey fazlaydı.
Evet.
Asistten ziyade golü daha çok destekleyen bir oyuncu.
Peki şimdi Galatasaray ağırlıklı gitmek istiyorum. Çünkü transferde birazcık daha Galatasaray'ın yakın olduğu düşünüldüğünden.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ın orta sahasını düşünecek olursam bu sezon Fatih Terim'in en çok sıkıntı yaşadığı bölge orta saha desek yeridir.
Evet.
Çünkü Taylan, Etebo bir de Gedson Fernandes ki devre arasında zaten Gedson katılmıştı. Emre Akbaba'yı bazen orta sahada oynattı ama yine sakatlıklardan dolayı eli kolu bağlanmıştı.
Belhanda gidene kadar.
Gerçekten ihtiyacı olan bir oyuncu olarak tabii ki göz önünde bulunduruyoruz Paulinho'yu ama Paulinho gelirse takımdaki faktörü neler olur? Yanında kim oynar, kimle oynarsa daha çok katkı sağlar. Birazcık da buna değinelim.
Paulinho ya saha içinde liderlik yapabilecek bir oyuncu. Takım arkadaşlarını saha içerisinde çok iyi yönlendirebilen, onları oynatabilen, onları sahada doğru konumlandırabilen bir oyuncu ve hırslı. Özellikle ön alanda baskıya çok elverişli bir profile sahip ki Fatih Terim'in takımları zaten biraz daha ön alanda presi, şok presi uygulayabiliyor. Her ne kadar son sezonlarda bunu çok iyi göremesek de bu oyuncu buna da çok yatkın bir oyuncu. Hoca bence zaten çok istiyor transferi. Burak Elmas yönetimi de hocaya bir hediye vermek istiyorlar.
Hediye.
Gerçekleşirse bence çok önemli bir transfer olur. Ligin de kalitesini artırabilir. Oynadığı oyunda çünkü sakatlık anlamında hiç neredeyse bir problem yaşamamış. En son 2013-14 sezonunda bir problemi var. 5 maç kaçırmış. Ondan sonra hiç sakatlık problemi olmamış. Çok istikrarlı ve devamlı bir oyuncu.
Bir de tempoyu ligimizde düşünecek olursak 20 takımlı bir ligden oluşacağız.
Evet.
Avrupa macerası olacak ve aynı zamanda da Türkiye Kupası. Bir de kısaca Beşiktaş cephesinde değerlendirelim istiyorum. Beşiktaş'ın orta sahasında da bu sezon Atiba vardı ama Atiba artık yaşlandı. Tabii ki yine hala oynadığında takımın en önemli parçasından biri ama Josef'i izliyorduk. Bazen Adem Ljajic eşlik ediyor ki ama Adem Ljajic de psikolojisinden dolayı verimi %100 aldığı maçlar çok kısıtlıydı.
Evet.
Necip zaten takımın her şeyi onu da değerlendirdi. Ama haliyle bir orta saha dinamiği olarak da Beşiktaş'ta Sergen Yalçın da 3 kulvarı düşünerek farklı meziyetleri olan oyuncu istiyordur.
Evet.
Beşiktaş'a giderse neler bekler Paulinho'yu?
Beşiktaş'a ya bu transferde ben biraz şöyle değerlendiriyorum. İki takım arasında evet Galatasaray daha avantajlı ama biraz daha sanki vatandaşlar oyuncu etkileyecek gibi. Josef de Souza çevresine tekrar vatandaşlarını toplamaya çalışıyor ve oyuncu Beşiktaş'ı seçerse daha en büyük avantaj koz Şampiyonlar Ligi.
Evet. Evet.
Ve oyuncu tekrar Avrupa'ya dönmek istiyor. Yani çok ciddi teklifler var yine Suudi Arabistan Ligi'nden yüksek paralar falan ama biraz da kariyerini önemsiyor son dönemde. O yüzden Beşiktaş orta sahasında da bence çok ciddi katkı sağlar. Doğrudan gelir gelmez bence 11'e zaten koyabileceğiniz bir oyuncu. Biraz evet kesinlikle bir sezon başı kampını iyi geçirmesi lazım.
Her iki takımda da.
Fiziksel anlamda kendisini geliştirdikten sonra doğrudan orta sahaya ilk yazacağınız isim yani Paulinho olur. Zaten çok önemli meziyetlere sahip, bunu bahsetti. Bir kere oyun görüşü çok iyi. Saha içerisinde takım arkadaşlarına liderlik yapabiliyor ama oyun görüşü çok başka bir şey.
Peki o oyun görüşünde Fatih Terim nasıl değerlendirir Paulinho'yu? Aynı zamanda Sergen Yalçın sahada nasıl değerlendirir Paulinho'yu? Çünkü her iki teknik adam da belki farklı konumlandıracaktır kendisini.
Evet. Ben oyuncunun skorer bir orta saha oyuncusu olduğundan bahsettik. İki teknik adamın da biraz da hücuma yakın oynatacağını düşünüyorum ben. Sergen Yalçın'la Fatih Terim de aslında biraz da zaten hücum futbolunu benimsemiş teknik adamlar. Savunma yükünü diğer oyunculara, Beşiktaş'ta Josef var zaten. Ön alanda kullanılabilir. Paulinho Galatasaray'da da Taylan arka bölgeye, geriye savunma hattını zaten idare edebiliyor. Yine ön alanda kullanılacaktır. O yüzden de Paulinho'yu biraz daha hücuma yakın izleyebiliriz ki Uzaktan çok güzel şutları ve gollerini hatırlıyoruz, biliyoruz.
Duran toplar peki?
Duran toplarda onda da görebiliriz ama ya öncelikle görevi takımı saha içerisinde layığıyla oynatabilmek gerçekten.
Birazcık daha duran topu Galatasaray üzerinden sordum tabii ki bu sezon, hatta 2-3 sezondur duran toplarda çok çok fazla meziyeti olan oyuncu grupları topun başına geçmediği için taraftar da heyecanlanmıyordu.
Evet.
Bundan dolayı da duran toplar artık <laughs> Sneijder, Drogba ikilisinin ve Selçuk İnan'ı da katacak olursak üçlüsünü göremeyecek Galatasaray taraftar birazcık daha sormuştum.
Görebiliriz. Paulinho'yu gerçekten yine orada da topun başında görebiliriz. Çünkü o da o meziyetleri yapabiliyor. Ceza sahası koşulları da iyi olan bir oyuncu. Ben o yüzden Paulinho'yu gelmesi taraftarıyım ama tabii ki finansal dengelerde gözetilmeli.
Evet. Teşekkür ediyorum yorumların için. Sevgili izleyiciler, Paulinho'yu biz birazcık daha Galatasaray ağırlıklı konuştuk. Şu anki durum öyle çünkü, ama Beşiktaş'ta tabii ki kısmını değerlendirdik. Siz takımınızda Paulinho'yu görmek istiyor musunuz ve aynı zamanda takımınızda yer alırsa nasıl sahada konumlanır? Sizlerden de yorumlar bekliyoruz. Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'dan bugünlük bu kadar. Yeni gelişmelerle karşınızda oluncaya dek hoşçakalın.